Selamun Aleyküm arkadaşlar. Değerli dostlar, güzel insanlar. Hepinize saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Ben Kral Kuşçu TV, Zafer kardeşiniz. Yeni bir çekilişle beraberiz arkadaşlar. Biliyorsunuz söz verdiğimiz gibi 300 euroluk çekilişimiz devam ediyor. Bu çekilişe inşallah yine para koyduk. 50 euroluk bir miktar koydum, belirledik arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen sefer sizinle istişare ettikten sonra 100 euro koyacaktık yani iki kişiye. Fakat ben abonelere baktım. Rağbete, yani içi yapılan videoya yapılan rağbete baktıktan sonra öyle olmaması gerektiğine karar verdim arkadaşlar. Niye? Çünkü girenler geri çıktı. Çekiliş için maalesef girdiler. Kanalımızı da terk ettiler. Canları sağ olsun. Ve fazla bir yorum veya bir like atılmamış, izlenme de alınmadı o videolara. Onun için arkadaşlar hiç kimse kusura bakmasın. Çekilişimizi şimdilik 50 euroluk belirledik arkadaşlar. Şimdiden çıkan kişiye hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yapmanız gereken şu. Önce abone olacaksınız. Sonra yorum olarak hashtag Kral Kuşçu TV diye böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Çekilişe dahil oluyorsunuz. <coughs> Özür dilerim. Çekilişe dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar biz insanları sevindirmeye devam ediyoruz. Belki sizlere çıkmayabilir. Başka bir kardeşinize, sevdiğiniz bir dosta çıkabilir. Lütfen bizleri tavsiye edin, abone olsunlar. Arkadaşlar sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bazı insanlar şimdi diyorlar ki işte acaba bu Kral Kuşçu TV ne kazanıyor ki böyle yolluyor. Arkadaşlar şunu tüm samimiyetliğimle söylüyorum. Ben estağfurullah. Ben bazı insanlar gibi çekim yaparken para da almıyorum.
Hepsini ben ödüyorum arkadaşlar. Bu işi hobi olarak başladım. Hobi olarak devam ediyorum arkadaşlar. Maksat sizin gibi insanları sevindirmek. Maksat dostluklar edinmek. Maksat bu hobiyi yaşatabilmek arkadaşlar. Size şimdi bir şey göstereceğim arkadaşlar. İnanmayacaksınız. <laughs> Ama maalesef gerçek. Şimdi bunları ben ödüyorum arkadaşlar. Bakın aylık 61 euro geliyor. Ben ise 300 euro koymuşum <laughs> bu şeye. Tabii benim gönlüm zengin olduğu için arkadaşlar Allah bana ben size. Onun için bu kardeşinize biraz destek verin. Abone olmayı unutmayın. Abone yaptırın arkadaşlar. Bunu sizden rica ediyorum. Arkadaşlar dediğim şekilde tekrar gösteriyorum. Kral Kuşçu TV videoyu beğeniyorsunuz. Kral Kuşçu TV böyle hashtag yazdığınızda arkadaşlar hashtag Kral Kuşçu TV çekilişe dahil oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben bu işin ticaretini yapmıyorum. Eğer ki ticaretini yapsam herhalde ben de insanları çekmek için ücret talep ederim. Bazı ismini söylemek istemiyorum. Bazı kanallar gibi çekim için para alıyorlar. Ben bunu yapmıyorum. Bu bir. Ben eğer ki ticaret için bu işi yapsam benim milyarlık kuşlarım var arkadaşlar. Kim ne derse desin. Yani ben buradan reklamını yaparım. Kuşlarım satılıktır diye kendi kanalımda herhalde talep de gelir bana. Ve şunu da söyleyeyim. Çoğu insanlar bana kuşlar satılık dediğinde ben satmıyorum dediğim bile oldu arkadaşlar. Bunu da söylüyorum sizlere. Ama arkadaşlar şunu demek istiyorum. Sizlerin sayesinde eğer ki kanal biraz daha büyürse inşallah temelli Türkiye'ye dönmeyi istiyorum. Tabii bu ne zaman gerçekleşir bilmiyorum. Onun için benim uğraşım onun için Türkiye temelli dönmek. Tabii temelli dönmek dediysem istediğim zaman gelebilirim. Ben kendim Avrupa vatandaşıyım arkadaşlar. Türk vatandaşıyım da aynı zamanda. <clears throat> Sizlerle beraber olmak beni sevindiriyor. Mutlu oluyorum. Böyle çekimler yapmaktan, insanlarla hasbihal etmekten ben huzur buluyorum arkadaşlar. Bilhassa insanlara doğruyu göstermekten huzur duyuyorum. Anlatmayı çok seviyorum. Bizi yaratan Allah'ı anlatmayı çok seviyorum.
Allah'ın yarattıklarını anlatmayı çok seviyorum. Onun için arkadaşlar, eğer ki bana destek verirseniz inşallah Allah bana, ben size daha büyük hediyelerle karşınızda olacağız inşallah. Allah'ın izniyle. Allah ne dilerse o olur. Herkes onun yazdığı kadar kazanır, yazdığı kadar yer, yazdığı kadar içer. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor arkadaşlar? Bu dünyada sırf yediğin, giydiğin, içtiğin senindir. Malından, tüm malından, mülkünden yediğin, içtiğin, giydiğin senindir. Bu kadar basit. 3 günlük dünyada yaşıyoruz arkadaşlar. Onun için yani hiç kimse demesin ki ya Zafer abi çok kazanıyor veya bu işi ticarete atmış falan filan. Böyle bir şey hayatta yok. Dediğim gibi eğer ki ticaret yapsam işte insanlardan çekim için para alırım, reklamını yaptığım için veya kuşlarımı satılığa çıkarım veya mezatlar yapabilirim. Böyle bir şey yok. Kazandığım paralar da ortada arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. İnşallah bu kardeşinize destek olursunuz arkadaşlar. Sizinle beraber büyüyeceğiz. Bir gün ansızın sizin kapınızda inşallah çalacağım. Kendim olarak tanışırız, otururuz, yeriz, içeriz inşallah. Rabbim bugünleri de nasip etsin. Evvela bizleri bu korona belasından kurtarsın arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar söylüyorum arkadaşlar. Çekilişe katılmak için çekilişte haftaya bugün yapılacak. Çarşamba günü. Çekilişe katılmak için önce beğeniyorsunuz. Yoruma da hashtag Kral Kuşçu TV yazdığınızda çekilişe dahil oluyorsunuz arkadaşlar. 50 euroluk çekiliş. Türkiye'de güzel bir para. Bir çift kuş alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Böyle yapayım bak. Selamun aleyküm ebeden ve daimen. Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm. Bir şey unuttum. Onu da buradan belirteyim. Lütfen kusurum varsa affola inşallah. Sürçülisan ettiysek arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu çekilişe sadece yeni katılan kanala abone olanlar değil, eski aboneler de katılabilir arkadaşlar. Onun için yani hiç kimse demesin ki sadece yeni aboneler için mi veya sadece bu videonun altına ne yazıyorsunuz? Beğendim, abone oldunuz. Ondan sonra inşallah Hashtag böyle. Dur bakayım. Hashtag Kral Kuşu TV böyle. Yani ben bunu ters yazmışım da. Ben doğru yazdım da böyle kameradan ters görünüyor. Böyle çevirinde güzel görünüyor arkadaşlar. Hashtag Kral Kuşu TV yazdığınızda çekilişe dahil oluyorsunuz. Eski veya yeni aboneler hiç fark etmiyor. Herkese şimdiden hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcasınlar inşallah. Bize de dua etmeyi unutmasınlar inşallah. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Selamun Aleyküm.